Arkadaşlar biz Prag'tayız.
Çok uzaktan.
Son
Aşağı ineceğiz canım. Kafeye gidecek miyiz?
bilmiyorum. Caddeden yürüsek.
Bir bakalım. Aşağıda kafe. Şuraya aşağı ineceğiz.
Ha.
Bir bakalım, beğenmezsek çıkarız.
Tamam. Arkadaşlar Budapeşte, Bratislava ve Prag hattımızın son ayağı Prag'tayız. Dancing House'u gördünüz az önce. Yani onun gereksizlik.
Offices for Rent yazıyorsun ve bir numara var. Arayabilirsiniz <laughs> görürseniz.
Yani orada ofis açmak ister miyim onu da bilmiyorum. Çok turistik bir point.
Dünyanın parasıdır bu arada orada bir ofis açmak. Hem turistik bir nokta hem de şey.
Ama yani çok yani bir de baktık yıkılan bir binanın yerine işte Dünya Savaşı'nda mıydı? Arkadaşlar Amerika
<laughs>
bombardımanında yıkılan bir şeyin yerine yapılmış.
Bir arsanın yerine yapıldı.
Arsa yıkılmaz. Orada bir şey vardır ki yakılmıştır.
Ya arsanın üstünde bir şeyler varmış. İşte yıkılan veya yıkılmış oradaki ne arsaya yapmış.
Her neyse.
Bugün bir yol tutsak anlaşacağız.
<laughs> Sonra ve bunun yapılış amaçlarından biri de hani böyle turistik bir şey olsunmuş, böyle modernlikle bilmem neyi.
Modernlikle Prag'ın tarihi dokusunu birleştirmek istemişler.
Ha. Ama ben olmamış yani, bir gereksiz geldi bana.
Bir de yani merkezden çok uzak. Old Town'a falan. Bayağı uzak.
İşte her yeri daha turistik yapmak için.
Burası.
Aa. Neredeyiz?
Adını okuyamadığım Garden'dayız. Bakın şurada yazıyor. Oraya yakınlaştır.
Geldik. <laughs> Aa, çok güzelmiş. Arkadaşlar bizim geldiğimiz zamanın kötülük. Yarın maraton başlayacakmış burada. O yüzden bayağı şu an kapatıyorlar bir şeylerin etrafını. Şaka gibi. Şu an Old Town'dayız.
Ben topladıklarını düşünmek istiyorum.
Keşke.
Arkadaşlar, Prag ikinci günden merhaba, günaydın. Bugün burada maraton var, o yüzden tüm yollar kapalı. Biraz bu bizi engelledi açıkçası. Mesela kapımızın önünden kalkan tramvay çalışmıyor bugün.
O yüzden 15 dakikalık C adlı metroya binmek zorunda kaldık ve 15 dakika yokuş tırmandık.
Aynen, yani <laughs> bizim kondisyonlar patladı bugün.
Tetiği görün.
Öyle işte.
Şimdi neredeyiz Tolga?
Hangi köprü bu?
Şu an Charles Bridge'deyiz.
Charles Bridge. Yani hayaller Brooklyn Bridge, hayatlar Charles Bridge canım.
Ama yani.
Duymayacaklar bizi. Çok rüzgar. Arkadaşlar, Prag Kalesi'ne geldik. Yani şöyle bir merdiven çıktık. Ve kapalıymış. Zelenski mi de gelecekmiş, şu Ukrayna başkanı. O yüzden bayağı canlı yayın araçları ve kırmızı halılar falan serilmişti. Her yerde polisler falan vardı. O yüzden giremedik. Şu an aşağı iniyoruz tekrar. Yani boşuna çıktık, onu üzülüyorum.
Ya.
Arkadaşlar, dün giremediğimiz Prag Castle'a bugün geldik.
Tekrar o merdivenleri çıktık.
Evet yani
Bugün ama daha kolay çıktık gibi. Merdiven çıkmadığımız için bilmiyorum ama.
her hazırlıklı geldik bugün buna. Psikolojik olarak o yüzden kolay geldi.
Yok. Ha. Yani evet. Doğru.
Ama ter içindeyim yine de ki hava 5 derece hani.
Evet, soğuk cidden.
Biz.
Benim kabanla geliş.
Sen. Yanın yük. Ben sabah gittim bıraktım.
Bir
Onlar bırakmadılar. Herkesin kendi tercihi.
Evet, ben sızlanmıyorum ama şu an. Sen sadece benim yüküm olduğunu söylüyorsun.
Aynen. Aynen. Bekle deyip duruyordun az önce.
Ben senin için dedim.
Hadi lan. Didem, burayı beğendin mi?
Hayır. En güzel şey yaptığımız, en güzel girdiğimiz ilk katedral. Saint Vitus Katedral'di adı galiba. İçinde güzel güzel seramik camlar. Güzel yerler ama bir kısmı yine inşaattaydı her yerde olduğu gibi bütün Avrupa'da.
Evet bak şuraya bakın.
<laughs> Beni mi gösterdin yine?
Hayır ya, burayı.
Ha doğru, ön kamera.
İnşaat diye. Arkadaşlar, katedral çok güzeldi ama diğer yerler çok boştu açıkçası. Şu an son location'a gireceğiz.
Bir tane Old Royal Palace diye bir yer vardı. İçinde bomboş bir oda vardı. Biz orada yemek yenmesi gerektiğini düşünüyoruz değil mi Tolga?
Evet. Yani biz olsak öyle yapardık. Saray bizim <laughs> olsun.
O şekilde kullanmayı tercih ettik.
Orada evet.
Haberiniz olsun.
Şey çünkü taht odası vardı. Taht odası diye düşündüm ben en başta. Sonra dedim ki burada yemek yenebilir.
Prag Belediye Başkanı duyurulur.
Evet.
Bir masa koyun, bir boş kalmış.
Evet yani konsepti anlayamadık.
<laughs> Ben Ikea'dan linkleyeceğim size.
<laughs> Ikea'dan linkleme.
Sonra 8 euro verdik ama biraz boş geldi açıkçası. Bana sadece etrafta dolaşabilirsiniz belki de hiç para vermeden. İçlerine girmeye pek gerek var mı bilemedim yani.
Evet. Bu sadece bir şey güzel. Bu ilk girdiğimiz St. Vitus Katedral güzel.
Evet ama çok unique bir katedral de değil.
Girdiğimiz katedraller arasında ilk top 3'e falan girer bence.
Girer ama hani 8 euro ona değer mi?
Girer. En yeni tabii değmez.
Değmez.
Bedava girdiğimiz şey mesela Köln Katedrali bedavaydı.
Bedavaya girersin. Mesela.
Köln Katedrali en popüler katedrallerden biri bedavaydı o. Ve içi de çok güzeldi.
Aynen öyle. Mesela bence Milano'daki katedral hepsinden daha iyiydi.
Duomo mu?
Duomo.
Orası da bedavaydı.
Girmedim.
<laughs> İçini görmeden senin yorumlar.
Ben. Arkadaşlar biz Prag, Budapeşte ve Bratislava'yı bitirdik. İrem Viyana'yı bitirdi. Ve çok yorgunuz. Bir daha 10 günlük gezi planlamayacağız. Çünkü çok dehşet yorucu oluyor.
Bir şey söyleyebilir miyim? İspanya doğum günü. İspanyol ne yapacağım?
Evet ama yani son o. Bir daha yok.
İtalya.
İtalya'ya ben gittim.
Bir daha gelirim diyor bu arada.
Bir daha
<laughs> Düşünüyor şu an.
bakacağım. Öyle arkadaşlar. Ben Budapeşte'ye bayıldım. Avrupa'da en çok kaldığım şehir de orasıydı. O yüzden de bayılmış olabilirim. Bir gönül bağı oluştu aramızda onunla. Ama güzel bir şehirdi. Ekonomisi de güzeldi. Biraz para birimi bizden çok değersizdi. Her şeyi ona bölüyorduk. Hani o derece değersiz, siz düşünün. Ama yakındı yani. Sadece alkol biraz pahalıydı bence diğer yerlere göre. Özellikle biz Polonya'da 20 TL'ye bira içtiğimiz için bize her yer pahalı geliyor bu konuda. Prag bence dehşet pahalıydı. Bratislava'da da hiçbir şey yoktu. Öyle. Sen yorumla.
Budapeşte çok kötüydü ya benim için. Başıma çok kötü şeyler geldi ama genel olarak çok güzel bir şehir. Bratislava bilmiyorum ne yaptık orada.
Didem çamaşır yıkadı sadece.
Evet ben çamaşır yıkadım. Her şeyim 60 derecede yıkandı. Pantolonlarım çekti falan. Sonrasında Prag'ı çok beğendim. Herkes, ama gerçekten çok pahalı bir şehir. Öyle. En çok Prag'ı sevdim ben ama. Budapeşte'nin sadece Castle tarafı çok güzeldi bence. Diyorum.
Bence her sokağı güzeldi. Şimdi İrem yorumlayacak.
Ben Budapeşte'yi çok beğendim. Bence orası daha güzeldi. Viyana'yı çok gezemedik. Başımıza bizim de talihsiz olaylar geldi. O yüzden bence Viyana'yı da beğenecektim ama yarıda kaldı.
Bir daha gidersin.
İnşallah. Ama Prag'dan nefret ettim. 40 euro ceza <laughs> yediğim için Prag'dan nefret ettim. Bu kadar.
Ama yorumlarınızı objektif yapmıyorsunuz.
Daha nasıl objektif yapabilirim?
Ben en son objektif yaptım ya.
Didem'i böcek ısırdı diye beğenmemiş. Sen böcek.
Evet ama böcek ısırıklarıma bakın hemen. <laughs> Ya şunu şöyle çekip durma.
Let me see.
Bak arkadaşlar bu geçmiş hali.
Let me see.
Şuralarda falan böcek ısırıkları vardı.
Oha. Kamerada bayağı belli oluyor.
Ya of. Benim yüzümde bütün tatil beni 05 çektiği
Ay
Ama bir şey diyeceğim.
için.
İrem ne güzel çıkıyorsun. Konuş biraz daha hadi.
Teşekkür ederim. Ama ya Prag hakkında da şöyle objektif olayım o zaman. Bence çok bir şey yoktu. Prag Castle vardı ve paralı girmek.
O kadar.
Louvre'a bedava girdik. Castle'a yani parayla girince tabii. Aynı şey Köln Katedrali. Yemin ederim aynısı. Köln'e bedava girmedik mi? Bedava girdik.
Girdik.
Ama orada kaç para verdik?
Viyana'daki de bedavaydı.
200 Çek kronu.
Aa.
Viyana'dakine girmedik. Önden geçtik. Vaktimiz yoktu. Kapalıydı zaten.
Onlar
Viyana'da hiçbir yere giremedik.
şnitzel yemeye gittiler Viyana'ya.
Ve kalmaya duş almaya gittik. <laughs> Yani şöyle söyleyeyim.
Senin planlar. Bratislava'ya Tolga sadece duş alabilsin diye gittik sabahları.
Ama biz şimdi Viyana'da hani tamam bir yerlere giremedik ama gezdik yine. Viyana'da kaldığımız Airbnb'nin kapısı kilitlenmiyordu ve biz önüne vantilatör <laughs> koyarak bir güvenlik önlemi aldık. Yani o tarz ufak tefek sıkıntılar yaşadık.
Hani sokakta kalsaydınız.
Aynı zaten sokakta kaldık çünkü kapı direkt sokağa açılıyor ve stüdyo daire. Yani hani direkt hop sokaktasın, hop kapı içeridesin.
Sizin bulduğunuz o Airbnb.
Ama güzeldi yani genel. Viyana'yı bence ben sevecektim ya. Yarıda kaldı.
Bence de ama ben yani
Ben sevecektim.
Ama ben size gitmeden önce dedim ki 2 gün kalın min.
Kanka pahalı geldi.
Bitme. Aşkım pahalı olabilir. Ama Viyana'da
Biz o pıç kadar yere kaç para verdik biliyor musun?
kaç?
7.000 liraydı bir.
Aa! <laughs>
Kız bunların jacuzzi odası daha güzel.
2 weeks later.
Arkadaşlar biz Amsterdam'dayız. Yani çok uzun süredir bu an için bekliyoruz. Ve içeride yaktık. Didem'le Dilara yarın gelecek. Biz bir gece önceden geldik. Çünkü daha ucuzdu. Çok heyecanlıyız burası için. Değil mi?
Evet.
İrem yetişemiyor bize.
Ses versene.
Efendim?
Heyecanlı mısın Amsterdam için?
Evet, ben bayıldım buraya.
Bu arada ilk izlenim olarak gerçekten bayıldık. İnanılmaz yani kanallar, sokaklar, her yer bisiklet. Bakın bisiklet piyasası burada dönüyor. Her yer, herkes bir yerlere bisikletle gidiyor. Bayıldık buraya şimdiden. Hava biraz soğuk.
Hava biraz soğuk.
Yarın daha soğuk.
Şanssız bir döneme geldik ama yapacak bir şey yok.
Bugün daha iyi.
Bize tek uygun maddi manevi süre buydu. Şuraya bakın ya.
Aynen.
Bu arada bence fotoğraflardan daha güzel gözüküyor gerçekten.
Evet, bence de.
Ben mesela Amsterdam'a gidiyordum, millet post atıyordu ve diyordum ki boklu dere.
Ay, ışıkları açmışlar.
<laughs> Boklu dere diyordum yani ama gerçekte çok çok güzelmiş burası.
Evet.
Saçım niye böyle?
Bayıldım ya.
Hani belki o çocuk buraya gelecekti. Şarkı okuyacaktı. Belki de çok iyi okuyacaktı. Ama bu biraz şey gibi oldu. Mehmet. Mehmet. <laughs> O kim?
Mehmet Bey.
Mehmet Ali Erbil mi demeye çalışıyorum. Hiç öyle konu... Ya Mehmet diye biri yok.
Mehmet kim?
Öyle biri tanımıyorum bak gerçekten. Mehmet Ali Erbil demeye çalıştım. Mehmet. Mehmet.
Mehmet Ali abi ne alaka?
Mehmet. Ya bizim Mehmet ya.
<laughs>
Bizim Mehmet'i kimden bahsediyorsun abi? Mehmet Ali Erbil'den bahsediyorum. Kimden bahsedeceğim?
Bülent Hanım bugün çok gerginsiniz.
Ben Bülent olamadım.
Evet.
Olamadım. Ben çok eskiden daha iyiydim Bülent olmakta.
Bülent olunmaz da olur kardeş.
Bülent. Ben güzel senaryo olabiliyorum.
Ne?
Ne?
Boş ver. Siz anlamazsınız.
Müzeyyen Senar mı?
Kader.
Ben video o kadar uzun sürdü ki ve Snap beni hala atmamıştı. Ben çıktım en son.
Arkadaşlar günaydın.
Ya lütfen koyma bunu, bak bir anda video çekiyorsun. YouTube'da kendimi izliyorum.
Amsterdam'da ikinci günümüz. Dün akşam biraz erken bitti çünkü çok yorgunduk. Biraz. Ve biz dün akşam yapılması gereken ilk iki şeyi,
Neden yorgunuz?
Yürüdük çünkü ondan.
ilk iki önemli şeyi yaptık. O yüzden bugün daha turistik <laughs> gezeceğiz.
Neydi onlar?
Ne yapıyorsunuz? Merhaba. 30 saat plan yaptıktan sonra bana dedi ki bench'e mi gidiyoruz? Ben dedim ki evet. Çünkü dedim ki 3 defa bakın.
Bench dedi, bakın görüyor musunuz? Bir göz aslan.
Nasıl koyacak bunu bu çocuk?
Neye bakın demişim ben.
Ben dedim ben.
Evet.
Bana laf ediyor. Arkadaşlar bu neydi Didem bu? Şu adamın oturduğu bank.
Aynı yıldızın altında da Amsterdam'a geldiklerinde oturdukları bank. Şurası artık. Şurası.
Arda Turan Bank mı yani?
Evet.
Tamam.
Ben bir anlamı yok.
Okey, gördün mü?
Evet gördüm, gidebiliriz.
Gidebilir miyiz?
Evet. Yolumuzun üstündeydi. Bak hala söyleniyor.
Tamam şuradan yürümeyecek miyiz düz? Şimdi hemen fondip yapayım gidelim.
Onun yanına mı gidiyoruz peki?
Ne olacak?
Ördek yılan balığını tekte indirmeye çalışıyordu. Bu karabatak ya, ördek değil.
Nereye gittiler?
İndirdi mi?
Hala orada.
Kenarda bak hala yemeye çalışıyor.
Kız yut.
Uçsana.
Ah.
Abi suya sokarak nasıl boğmayı mı düşünüyor?
Bence karabatak çekti onu suya.
Bu karabatak.
Ben öyle düşünüyorum.
Aa.
Yard yedi.
Aa!
<laughs> Bizim verdiğimiz
Bütün mü yedi?
Bizim Çinli turist olmamız.
overreact.
Aa.
Tekte yuttu ya, helal olsun.
Didem'in ırkçılığı kameralara da yansıtıyor.
Kız boğazına kaldı hayvanın,
Hep ırkçı hep.
Ay harbiden boğazında kaldı bu arada, yutamıyor.
yutamadı.
Kız su iç.
<laughs> Rahmet.
Kanal suyu afiyet olsun.
Ölüyor.
O kadar pis gibi kanallar arkadaşlar. Şuraya bakın.
Ya ne bekliyorsun? Beni çekme sonra koyuyorsun kendin var ya.
Arkadaşlar zaten 12.30'a geliyor iki tanesi.
I love Amsterdam.
Aa, dağ çileği var.
Aa pardon.
Ben peynir de almak istiyorum biliyor musun?
Ay saçmaladım.
Arkadaşlar Flower Market'teyiz.
Peynir lütfen evde vardı.
Yani çiçek pazarı.
Krakow'dan almayıp Hollanda'dan mı alacağız peki?
Ne?
Saçmalamayın ya.
Ne?
Peyniri ya. Peynir alacakmış.
Krakow'un peyniri mi popüler?
Ay kapat süre.
Hayır değil ama Hollanda'dan
Niye?
Kız şey yemiyor musun?
peynir geliyordu.
Ban yemiyor musun Mehmet'e?
Hayır.
Ha okey. Tamam ben ban yersin diye sen.
Krakow daha yakındı ya ve orada da bir sürü şey vardı.
Ha, o bakımdan diyorsun, anladım.
Peynir evet.
Arkadaşlar her yerde ot dükkanı var. Şöyle bakınız.
Kurabiye şekilleri de var. Ya
Kırmızı
Yesek.
çayın
Cookie
uyuşturucu.
yanında.
yesek.
Ne yesek?
Cookie yesek.
Şimdi mi?
<gasps> Didem ne diyorsun? Biz öyle insanlar değiliz.
Hayır
Didem yiyor ya
Kurabiye
o
her gün.
yiyoruz.
normal kekten bahsetti.
Ha, kakaolu kek.
Öldü kadın.
Evet, brownie.
Okey. Starbucks'a gidelim o zaman hadi.
Tamam. Bir.
Coffee shop'a gidelim hadi. <laughs>
Tamam dur.
Tolga senin yer karşıda.
Starbucks yani.
Ne o? Aa! Şey biliyor musunuz? Bunun içine...
<laughs> Bir daha, bir daha, bir daha.
Pardon.
Şey biliyor musunuz? Bunun içine osuruyorlar.
Ne kadar ayıp ya.
<laughs>
Osurmak mı?
İşe evet diye yapılan çok sinirleniyorum ya.
Biz osurmuyoruz.
Devrim artık.
Çok sinirleniyoruz. Hayır.
Bizim muhabbetin iğrençlik yine.
Emekçiye yapılanlar sinirlerimizi bozuyor.
Sıcak kızlar asla osurmaz.
Evet, not girl.
Niye translate ediyorum?
Transfer yapacağım.
Söz.
Yabancı takipçilerimi düşünüyor.
Gidiyoruz.
Nerede? McDonald's mı?
Aynen.
Hadi biz de geldik.
McDonald's'a tuvalet paralı. 0.70 cent.
Para mı verdin sen?
Evet, ne yapayım? Çok tuvaletim vardı.
Devam et.
Hayır.
<laughs>
Bence de çekmiyor beyefendi çekmiyor.
Devam et.
Polis yok mu?
Polizei. Bakın kapatmadı. <laughs> Bakacağım, kendimi YouTube'da izlemek istiyorum.
Ben çok kötü hallerim var.
Bunlar anca yaza yetişir büyük ihtimal.
Oley. <laughs> Erasmus bitti.